Ara tatil kaldırılmamalı, dursun ama on Kasım'a gelmesin. Bayram özel günlere özellikle on Kasım'a getirdiler. Hiç hoş değildi o.
Ha, şu aralardaki olabilir. Onlar kaldırılabilir. Ben emekli öğretmenim zaten. Benim zamanımda sadece on beş günlük bir sömestr tatili vardı. O olsun sadece. Çocuklar tabii ki odak problemleri bozulabilir. Bir de sıkı sarılsınlar eğitime, öğretime. Sömestr tatili yeterli bence.
Bence olabilir. Çünkü neden? Ee, benim çocuğumun motivasyonu bozuluyor. Yani bir düzen var. O sanki bölünüyor gibi oluyor. Sonra odaklanma sorunu zor toplanıyor. Onun için bence mantıklı.
Bence çocuklar da biraz yani kafasını dinlemesi lazım. Ondan sonra psikolojilerini düzeltmeleri lazım. Şöyle diyeyim. Mesela çocuk ortaokula gidiyor, tamam mı? Bir proje veriyorlar çocuğa. Çocuk yapamıyor mesela. on üç yaşındaki bir çocuk verdiği bir projeyi nasıl yapsın mesela? Çok farklı projeler veriyor. Hocalar da çocukların beynini yoruyor istemsizce. Tabii ki de Aralık ayında tatil olması lazım. Bu çocuklar kafalarını dinlendirmesi lazım.
Kaldırılsın. Neden dersen çocuklar var ya, geliyor bir hafta on gün neyse evde şey diyor, gitmek zorunda kaldığımın bir eski şey çıkarıyor. Bizim zamanımızda da yoktu öyle bir şey. Birinci dönem vardı, ikinci dönem. Yine öyle olmasını istiyor.